Evet arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden bir Mayıs iki bin yirmi beş ve bizim cumartesi günü, bugün bu arada perşembe. Cumartesi günü katılacağımız bir yarışma var. Ceza hukukuyla alakalı böyle iddia ve savunma yapacağımız jüri karşısında bir yarışma. Ve işte takım arkadaşlarım. Merhabalar. <laughs> Ee, şimdi detaylı bilgiyi onlardan alacağız. Özellikle Betül Hanım bizi <laughs> yarışmaya teşvik eden, toparlayan, beni böyle güzel insanlarla tanıştıran. <laughs> Bir anda güzel insan. <laughs> Yaşlandırdı bu yarışma bizi. O konuda böyle bir mutabık falan. Yani az önce ne dedik?
Ne dedi?
Mu-
Jüri soru sorduğunda ne dedi?
bu konuda bir malumat e, tarzında konuşmalar yapmaya başladık.
Bu konuda bir
Çalışıyoruz şu anda da. Bir başlayalım dedik. Cumartesi günü falan da çekeceğiz. İnşallah finale kalırsak pazar günü de olacağız. Öyle. Şimdi Nazmiye.
Evet, merhaba.
Ee, ilk defa kanalıma çıkacak aynı zamanda.
Aynen.
<laughs>
Gözde ile Betül sayesinde tanıştık. Betül'ün arkadaşıymış. Çok sevdim kendisini de.
Ya.
Yarışma için heyecanlıyım. Pek bir şey diyemiyorum. Temennim kazanmamız tabii ki. Ödülleri güzel.
Evet.
Sırf bir aylık hukuk stajı için bu çabamız kaç gündür.
Evet. Ya bir de biz o kadar zorlu şartlarda çalışıyoruz ki yani ilk buluşmamız yağmurlu bir gündü. Kadıköy trafiği falan vardı. Bugün de evet işçi bayramı bir Mayıs.
Bugün işçi bayramı.
Ee, her yer yürüyüş, her yer yağmur.
Yürüyüşler her yerde.
Bazı yerler kapalıydı. Ee, ıslandık ve saçım normalde dümdüzdü. Şu an bakın şöyle. Neyse. Ee, şimdi Betül'e gidelim. Her şeye sebep olan o kişi.
Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen tellerimi taktırdığım için biraz zor konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar biz ELSA İstanbul'un düzenlemiş olduğu bir kurgusal dava yarışmasına katıldık. Beş arkadaş. Burada da biraz grubu toparlayan kişi ben oldum <laughs> galiba. Bunun için aslında heyecanlıyız. Aynı zamanda başlarken benim aslında biraz korkularım, kaygılarım, endişelerim vardı. Arkadaşlarım anlaşabilecek mi diye. Birbirlerini tanımayan insanlardı. Ama grubumuzun enerjisi çok iyi oldu. Herkes birbirini çok sevdi. Ben de bunun için çok mutluyum. Bizim için unutulmaz bir deneyim olacak. Cumartesi günü için şu anda hazırlanıyoruz. Yarışmanın ilk aşaması için. Temennimiz e, pazar günü yarı final, çeyrek final, final onlara da kalmak ve ödülleri toplamak. Çünkü bunu hak ediyoruz. Emek verdik. Gerçekten kısıtlı bir zamanda hem yazılı aşama hem şimdi sözlü aşama ve Ee, evet arkadaşlar biraz zorlu şartlarda ülke gündeminden de ötürü biraz e, zorlu günler geçiriyoruz.
Araya bir sürü bela girdi. Deprem.
Aynı zamanda işte yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde olan depremden sonra <laughs> biraz dağıldık da. Ama bugün buradayız, toparlayacağız. Savunmamızı ve iddialarımızı hazırlayacağız. Cumartesi günü içinde tekrar kameralar karşısında sizlerle beraber olacağız. Bugün İstanbul yağmurlu.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben de sizin gibi e, Gözde'yi YouTube'dan tanıyan bir insanım. Daha sonra ama cesaretimi toplayıp ona mesaj attım ve dedim ki buluşalım ya, buluşalım dedim.
Ya.
<laughs> Sonra Gözde'yle e, buluştuk ve arkadaş olduk. İyi ki de o mesajı atmışım. Siz de çekinmeyin bir şeylerden. Hayat bir gün, o da bugün. <laughs>
Arkadaşlar bana mesaj atmaya çekinen biri var mı? Bu kanalı izleyip özellikle. Hayır, hiç çekinmenize gerek yok. Bu arada
Ayrıca takımımız da bu kadar değil.
evet, iki kişi daha var.
İki arkadaşımız daha var. Onlarla da yarın, yarından sonra ve diğer gün inşallah kalırsak tanışacaksınız. Ayrıca Gözde'nin videolarını beğenin, abone olun,
Ya evet.
Yorum yapmayı unutmayın.
yorum yapın, destekleyin.
TikTok'ta da Gözde'yi takip edebilirsiniz. Çok güzel yüz yogası videoları yapıyor. Ee, Bahar dizisini eleştirdiği videoları mevcut. <laughs> Bayılıyorum ya. Bayılıyorum bu YouTuber'a.
Bu arada arkadaşlar biz çekmeyi unuttuk ama biz güzel bir yazılı aşamadan da geçtik. Yani şöyle hazırlandık. Bir hafta falan. Kısa bir sürede yine ama gerçekten çok uzun sürdü. Çok emek verdik. Öyle. Şimdi de sözlü aşamada çekmek aklımıza geldi. Çünkü yazılıda sözde kalacağımız da belli değildi. Orada da seçiliyorlar ve biz seçildik. Öyle çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gün iki. Bugün de iki Mayıs Cuma ve biz yine toplandık. Bu sefer Ayşen de aramıza katıldı. Şimdi siz onu tanımadığınız için dün biraz diğerlerini tanıdınız. Ayşen'i de bir tanıtmak istiyorum. Evet, hanımefendiciğim.
Merhaba, ben Ayşen. <laughs> Aslında ben yedek üyeydim ama bazı değişiklikler olduğu için bugün buradayım. Kendime ilgili söyleyecek çok bir şeyim yok. <laughs> Aynı sınıftayız, aynı okuldayız.
Takımdayız.
Aynı takımdayız. Hepimiz biriz.
Evet. Evet, biz yani yine böyle çalışıyoruz. Bugün tamamlayacağız konuşmalarımızı. Hazırlanacağız ve yarın yarışma var. Evet, heyecanlıyız. Ama mutluyuz da. Ee, <laughs> çok fazla kaynaklardan yararlanıyoruz.
Çektiğimizi görmeyin. <laughs>
Her şeyde tek tek biz yazıyoruz. Öyle de.
Çok fazla yapay zeka kullanmış. <laughs> Farklı farklı. Bunlar tabii ki bir emek, çaba isteyen şeyler.
Evet.
Biraz bugün hayalet gibi gözükebilirim ama yarışma stresini veriyorum. Arkadaşlar biraz çalışmamız gerekiyor.
Dün birazcık daha hani böyle giyim, kuşam falandık. Bugün böyle eşofmanlarla sadece hayatta kalmak üzerine kurulu bir düzen. Bize kahve içiyoruz sürekli. Erken kalkıyoruz. Bugün dokuzda kalktım. dokuz bu arada erken benim için. Bilenler bilir. Böyle. Size şans dileyin.
Aynen. Bizi böyle çalışırken izleyin isterseniz. Size de ilham olur.
Evet.
İlham. Bu konu hakkında malumatlarımız bu kadar. <laughs> Malumat bizim için çok anahtar kelime oldu. Esprisi var, anısı var. Bunu belki çokça duyabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim.
Bu konuda bir malumatımız var. Evet Nazmiye Hanım, bugün siz nasılsınız?
Bugün ben çok stresliyim arkadaşlar. Hala başlayamadık.
Evet bu arada şaka maka başlayamadık.
Evet, yani dün akıyordu en azından. Yazmak kolaydı. Bugün biraz yumurta dayandı. O yüzden endişeliyim. Pazar gününe kalacağız deyip duruyorum. Allah bence söyletiyor. Kalacağımıza inanıyorum. Bu arada Gözde bizi rüyasında görmüş Ayşe. Yarışmada.
Açıklanmadan önce gördüm.
Aynen.
Kalacağımızı biliyordum.
Pazara kalacağız. Bana çok böyle çeyrek finali geçeceğiz demeyeyim ama evet.
Yarı finalde mi?
Öyle bir vibe var içimde.
Ya bir tane çok iyi bir takım vardır mutlaka. Onda da finalde karşılaşırız, alırız.
Aynen. Ben hatta öyle işte arkadaşlar. Takipte kalın.
Hayır.
Yarın inşallah görüşeceğiz.
Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar biz bayağı bir çalıştık.
İddia. Arkadaşlar biz e, mekan değiştirdik.
Evet.
Çünkü tebdili mekanda ferahlık vardır dedik.
Doğru. Bir de bir yemek yedik.
Tebdili mi?
Hayır, karnım
Tebliğli mi?
Tedbi, tedbiri.
Ne? Teb
Tedbiri.
tedbili.
Tedbiri.
Tedbili.
Bakayım mı?
Yorumlara yazın.
Bir bakalım. Yani bir yorumlara yazar mısınız lütfen? <laughs> Bir yemek yedik, karnımız doydu. Şimdi bitirdik bu arada.
Tedbili.
Tedbili mekanda.
Tedbili.
Tebdili.
Tebliğ mi?
Tebdili. Tebdili.
Tebdili.
Tebdil.
<laughs> Şimdi de suları alacağız ve konuşmalarımıza çalışacağız. <laughs> Yarın da jüri karşısında bunları söyleyeceğiz.
Onu yazdım.
Bakın harıl harıl hala çalışmaca.
Tabletler açık, ekranlar açık, kahveler önümüzde.
Evet. Evet. Artık o kadar çok kahve içiyoruz ki. Bir de sürekli böyle filtre kahve.
Ha, kaynatçı hariç değil mi?
Uyanalım, enerji dolalım falan diye.
Aynen.
Sen yine mi filtre kahve aldın?
Evet. Sen?
Ben filtre kahve aldım ama sabah filtre kahve içmemiştim.
Ama sabah. Ben bayağı hani, ben şu an bir filtre kahveyim karşınızda. Öyle duruyorum. Ee,
Gözde artık filtre kahve içmek istemiyor. Gözde artık filtre kahve olmak istiyor.
evet. Evet, evet. Aslında ben ice latte olmak istiyorum ama böyle boğazım biraz ağrımaya başladı ve yarın ya konuşamazsam diyerekten sıcak sıcak içiyorum. Normalde ice latte'ciyiz. Mesela bakın şöyle de. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Asıl yarın konuşacağız, görüşeceğiz. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Arada bir gösteririz, gözükürüz, merhaba deriz, yorulduk deriz.
Aynen.
Çok enerji izleriz.
Başka bir şey var mı?
Öyle.
Yarın ama e, bugünkü paspallığımızda olmayacağız.
Başka bir şey.
Yani en azından ben bugün biraz paspallım.
Aa evet. Ben de.
Planımızın değişimi.
Eşofman.
Aynen. <laughs> İnşallah muhteşem olur.
Yarın bambaşka olacak her şey.
Takipte kalın.
Evet.
Sonunda paydos. Gerçekten çok yorulduk ama bitti.
Kaçta kaçta buluştuk?
Ee, biz bugün on birde buluştuk.
On bir buçuk.
Hadi ben on iki diyelim.
Buçuk. Evet, sen
On bir buçuk.
Saat dokuz.
öyle ama biz on bir buçukta buradaydık.
Saat dokuz. İki mekan değiştirdik. Bir e, bir yemek yedik.
Sadece bir yemek yedik.
E, yarın kaçta?
İki kahve içtik.
Ben yarın muhtemelen beş buçukta kalkacağım.
Evet. İyice Sabah namazında
Buradayım be, buradayım, buradayım. Arkadaşlar yarın bizim için e, aslında büyük gün. Çünkü <laughs> çünkü biz ilk kez bir e, duruşma tarzında, duruşma hatta duruşmaya gireceğiz.
bu bölüme dair bir şey yaptık.
Bir şey, aynen bir, bir uygulama yapıyoruz yani.
Evet. İlk kez avukat hissettik.
Aynen sınavlara hazırlanmak dışında
Evet.
Evet.
e, gelecekteki mesleğimizle ilgili bir adım attık.
İnteraktif.
İnteraktif uygulamaya yönelik bir e, adım attık.
Evet. Evet. Aynen.
Umuyoruz ki güzel geçer ama ne olur, sonuç ne olursa olsun biz eğlenmeyelim.
Emek kokuyor. E, sonuç kötü olursa
O sırada ben ağlarım.
Önemli olan
izleyemeyeceksin.
Allah kahretsin.
muhtemelen paylaşmaz Gözde.
<laughs>
Önemli olan kazanmak değil.
Allah kahretsin.
E, dostluk kazandı. Burada şimdiden bir dostluk oluştu.
Olabildiğince çirkefleşeceğiz yarın.
<laughs>
Birbirimizi tanımış olduk.
Evet, dostluk.
Aynen. Kazancımız var en azından.
Ama yok, zaten kazanacağız. Birinci olacağız, birinci.
Evet. Ya pazar gününe giyeceğimiz bile hazırsa bu bir manifesttir.
Aynen.
Evet.
O yüzden tranquilo.
Aynen öyle. Allah söyletti.
<laughs> Ya gerçekten hani artık konuşamayacak ve ultra saçmalayacak dereceye geldik.
Evet. Saçma, aynen saçmalama noktasına geldi. En son Ankara'da bu kadar uculenmeme yapmıştık.
Yani
Aynen.
<laughs>
Cıvıtmıştı.
vallahi ben yoktum Ankara'da. <laughs> Vallahi falan diyorum.
Seni de götüreceğiz, merak etme.
Lütfen beni de Ankara'ya götür.
Bir dahakine Gözde'yi de götüreceğiz.
Bir dahakine hep beraber Ankara'ya gideceğiz.
Ankara'ya gideceğiz.
Evet.
Siz kendiniz mi gittiniz yoksa bir kulüp mü?
Yok, kulüp gezisi. Kulüp gezisi.
Aktiflik deyince de kızlar biliyorsunuz.
Onu da ben atmıştım.
Evet bu arada. Onu da benim.
Aktiflik deyince Betül. Her şeyden haberi var.
Betül gerçekten.
Her şeyi biliyor.
Her masada var.
Her masada. Aynen.
Bravo. Bravo. Aktif olan kadına bravo.
Bravo.
Böyle işte. Şimdiden bize başarılar. Elimize emeğimize sağlık.
Evet.
Evet Betül Hanım. <laughs>
Ee, siz bu sürecin en başını bilmiyorsunuz <laughs> ama
Yaklaşık ben şöyle söyleyeyim. Bugün sadece on saat mi çalıştık?
Evet bu arada.
Dün kaç saat çalıştık? beş altı saat var mıdır?
Dün de bir altı
öyle bir şey.
on altı.
saat çalıştım. Abart.
Yazılı aşaması da bir on altı saat sürse sonuç olarak otuz iki saatlik yaklaşık, hadi otuz beş diyelim biz ya da otuz diyelim. Saatlik bir çalışma.
Diyelim ya.
Fark eder mi? Aynen. Aralıksız bu arada.
Buradan aynı zamanda ChatGPT Plus'ı <laughs> kullanımımızı sunan ilgili kişilere de teşekkür ederiz.
Tam. Çok teşekkür ederiz.
Evet. O kişi kendini anladı. O kişi biliyor kendini.
Böyle bekliyoruz. Bilin bakalım ki.
<laughs> Acaba kim? Yorumlara tahminleri bekliyoruz.
Aynen öyle. Doğru çıkana hediye.
<laughs> Öyle. Neyse.
Hadi biz ayrılalım artık.
Biz gidiyoruz eve. Daha bir saatlik, bir buçuk saatlik yolumuz var bazılarımızın. Bu kız mesela on dakikada gidecek şimdi. Yarın görüşeceğiz. Yarın çok heyecanlı olacağız.
Bir yerden gelmişler Anadolu'nun dağları.
Ve bu heyecanımızı da sizinle paylaşacağız. Bay bay.
Bay bay de hadi kapanış konuşması. Evet arkadaşlar, büyük gün geldi çattı.
Evet.
Biz buluşma yerine geldik ama takım arkadaşlarımız neredeler? Saati geçirdiniz kızlar. Kusura bakmayın.
Aynen. Bu videoyu izlediğinizde anlayacaksınız.
Göreceksiniz.
Çünkü şu an saat kaç?
Evet. sekiz elli falan.
sekiz elli.
beş dakika kaçırdılar bu arada.
Yani ben sekizi on altı mı ne geçiyordu? Ben Haliç'teydim. Ha, benimki de dakiklik değil.
<laughs>
Ama Gözde tam sekiz kırkta buradaydı.
Buluşma saatimiz kırk beşti bu arada.
Aynen. Ben, ama bakmayın, ben diğer yerlere falan, diğer toplantıya, buluşmaya falan geç kalıyordum.
beş dakikada verdim.
Bugün böyle bir erken gelelim.
<laughs> Doğru bu arada.
<laughs> O da uzak, daha uzak olduğum için biraz stres yapıp bayağı bir erken çıktım. üç saatlik uykuyla karşınızda, gözümde kanla, şurada göstereyim. Artık ne kadar emek verdiğimizi anlamışsınızdır.
Evet ya. Bu arada benim de ne kadar her yere geç kaldığımı biliyorsunuz ama böyle ciddi bir şey olduğu için çıktım evden yani.
Gözde'nin dakikliğine hayran kaldım her türlü yani.
Ciddi konularda ben. <laughs> Böyle çok yorgunuz ya. Keşke bu kadar yorgun olmasaydık. Keşke bu kadar son dakika açıklanmasaydı ve bu kadar kısa vaktimiz olmasaydı.
Aynen.
Çok iyi hazırlanırdık.
Biz gerçekten iki günde hazırlandık sözlü aşamaya. Bu da gerçekten çok stresli oldu, yorucu oldu. Ya en azından bir gün daha olsaydı gerçekten daha hakim olurduk konuşmalara, şeylere ama biraz kağıttan okuyacağız gibi görünüyor şu an.
Evet, bu arada iki gün çalışmamızın sebebi biz değiliz. Zaten üç gün önce mi dört gün önce mi açıklandı?
Aynen.
Salı günü geldi galiba mail.
Salı günü açıklandı. Biz perşembe toplandık.
Evet. Yani aslında varmış vaktimiz de. Bizim de bir hayatımız var yani.
Yani vaktimiz dediğin bir gün.
Evet, bir gün daha.
Bir günlük öyle bir şey vardı.
Salı günü direkt buluşamazdık.
Aynen. Bir de arkadaşlar araya hani bu bahane değil ama bir sebep, deprem girdiği için hani belki yazılı aşamayı attıktan sonra da hani ne olur ne olmaz diye biraz bakabilirdik.
Çarşamba belki. Evet.
Ama zaten birkaç günümüz depreme, depremden sonraki sürece gitti.
Evet. Yaklaşık bir hafta kadar benim yani.
Aynen, aynen.
Kızları bekliyoruz. Böyle elimizde notlarımız.
Haliç e, metro meydan mı bura?
Hazırlanmaca.
Met, meydan meydan.
Metro çıkışı. Aynen öyle bir şey. <laughs>
Yani saçma bir şeyler. <laughs>
Evet arkadaşlar, yarışmanın olacağı okula geldik. Şöyle. Aa, Zeynep aramıza katıldı bu arada.
Zeynep'le hiç tanışmadım.
Evet Zeynep, merhabalar.
Tanışın.
Kaç gündür yoktum. Şimdi aramızdayız. Bence birinci olacağız bu arada.
Aynen, umarım.
Güveniyorum.
<laughs> Evet, heyecanlıyız. Böyle kağıtlarımız falan. Hazırız.
Merhaba arkadaşlar. Hazırız.
Merhaba Nazmiye Hanım.
Bekliyoruz heyecanla.
Nazmiye benim kapılım. <laughs> Birlikte açılış ve kapanış konuşmalarını yapacağız.
Evet.
Tamam, biz gelinmeye başladık, o yüzden kapatıyoruz. <laughs> Hadi bay bay. Kimsenin umurunda değil.
Bakmayın, ben bile yapış yapış olabilir mi?
Betül konuşamadıysa ortada ciddi bir sorun.
Evet, yarışmaya son on dakika. Nasıl hissediyorsunuz?
Ama dualarımızı ettik. Enerjilerimizi gönderdik. İyi niyetlerimizi kullandık.
Elim titriyor mu?
Gözde donuyor.
Ben buz gibiyim şu an. Buz kes.
Kalbimiz ferah. Çalıştık. Rahatız.
İyiyiz ya.
Yapacağız.
Yapacağız yapacağız. İnanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Elimizden geleni yaptık. Evet, elimizden geleni yaptık. Sabahın köründe buradaydık. Emeğimizi verdik sözlü ve yazılı olarak. Sonrasını tevekkül ediyoruz.
Tüm ayetel kürsüler okundu, tüm hazırlıklar yapıldı.
Nazar dualar, nas felak bunlar yapıldı.
Zihin açıcı dualar.
Aynen. Aynı zamanda manifest olumlama.
Aynen.
Ayşe.
Merhaba, midem bulanıyor.
O, o, o tarafa siz bakın.
Nasıl hissediyorsun?
Hazırız. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Daha fazlasını büyük ihtimalle yapamazdık zaten.
Aynen bu arada.
Ya süremizi verdiğini
Her şeyi yaptık.
Aynen.
kullandık yani.
Sadece ezberleyebilirdik sanki.
Evet, süreç
Evet.
birkaç günümüz daha olsa ezberlerdik ama günümüz yok.
Öyle işte.
Ama şunu söylemek istiyorum. Bu bir şiir yarışması değil.
Bu bir tiyatro değil.
Bu bir tiyatro da değil.
Hukuk yarışması.
Bu bir hukuk yarışması.
Ayrıca farazi dava etkinliği de değil.
Evet.
Arkadaşlar ben buz kestim.
Bize metin verilmedi ezberleyelim diye.
Bu elimi keşke şu an böyle dokunsanız elime keşke.
Biz yazdık zaten.
Neyse. Gidiyoruz. Bize şans dileyin. Arkadaşlar yarışmadan çıkmış bulunmaktayız. O kadar heyecan, korku, endişe sonunda girdik iki tane. Birinde iddia makamı olarak, birinde savunma makamı olarak ve bitti. Rahatladık. Relaksız. Şimdi fotoğraf çekimi merasimi başladı. Bakın şurada iki kişi. Şurada Zeynep'ciğim. Neyse sonucumuzdan memnunuz bence. Ayşe sen ne düşünüyorsun?
Evet, memnunuz. İyiydik. İki tarafta da iyiydik yani.
Aynen. Evet.
Savunul, hiç savunulmayacak bir adamın savunulacak yönlerini bulup savunması.
Gayet iyiydik. Evet. Yani çeyrek finale kesinlikle kaldığımızı düşünüyoruz. <laughs> Kesinlikle demeyelim. Kaldığımızı düşünüyoruz. Bekliyoruz. Mail gelecek. Beklemedeyiz. Bir şu insanları da rahatsız edelim. Ne yapıyorsunuz bakalım hanımefendiler?
Fotoğrafı çekiyormuş. Çekiyoruz.
Neylik?
LinkedIn.
LinkedIn. Ha, mantıklı bu arada. LinkedIn profili tamamlanıyor şu anda. Ben de buradayım.
Bir de diş hekimi oldu işte burada.
Merhabalar.
Ha, etkinlik paylaşmak istediğin için düşündüm.
Bakın. Birazdan yemek yiyeceğiz. O arada açarım galiba. Sizi öpüyorum. Bay bay. Haydos. Bitiklerdeyiz. Yani bu gerçek olmamalı bu yaşadıklarımız.
Neredeyiz?
<laughs> Yani az önce öyle bir deneyim yaşadık ki internet kafeden çıktı almak.
Videonun başlığı ne olacak? Başımıza neler geldi?
İkinci katta Beyoğlu'nda
Taksim'de.
Taksim'de internet kafeden çıktı almak.
kafede gece saat on birde değil.
Evet. Böyle neyse. Gerçekten yarın görüşürüz.
İçin.
Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz.
Aileye gidelim. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın yani.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, günaydın.
Arkadaşlar bugün
E ama günaydın günaydın diyorsunuz.
Zor, yorgun ve uykulu bugünün ardından.
Ben konuşmaya başlayınca da gülüyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ikinci gündeyiz. Birazdan ne denir? Oturum.
Evet.
Duruşma. Oturuma gireceğiz. Onun için hazırlanıyoruz. Şu an ilk e, davacı tarafıyız. Dünden biraz antrenmanlıyız. Umarız bugün de güzel geçer hepimiz için. Teşekkürler.
Teşekkürler Zeynep Hanım.
Artık son demlerimize yaklaştık. Emek verdik. Bence güzel geçti. Yorgun, uykusuz bir günün ardından. Bakalım, umarım sonuçlar istediğimiz gibi gelir.
Gerçekten dün bitik haldeydik. O yüzden eve gidince çok çalışamadım. Ama zaten dünden iyiydik.
Dur. Evet arkadaşlar, bugün de birlikteyiz.
Video büyüktür yarışma.
Aynen, video büyüktür Ayşen oldu şu an. Dün çok stresliydik, sinirliydik.
Ama eğer şey şuralara çok hani şeyine
Özür diliyoruz gerginliğimiz için dün geceki videolarda. Ama gerçekten başımıza gelmeyen kalmadı yani. Neyse ki çeyrek finaldeyiz. İyi, iyi hissediyorum yani şu an. Bence bunu da alacağız.
çünkü herkes bugün çeyrek.
Ben zaten ilk, hatırlıyor musunuz? Dün Ayşe'ne de dedim. Ben şey düşünüyordum. Çeyrek finali geçeceğiz ama yarı finalde eleneceğiz gibi hissediyordum.
Ama zaten dünkü herkes yine burada. Herkes yine çeyrek finalde.
Aynen, bu arada kimse elenmemiş yani. Herkes burada, anlamadık bu nasıl çeyrek final falan.
Yani o yüzden dünle aynısı fark yok.
Aynen, puanlama falan ne alaka onu da anlamadık da.
Finale kalacağız.
Puanlarımızı da bu arada bugün akşam öğreneceğiz değil mi? Akşam dediler.
Finalde kalacağız. Bu arada yazılı metnimiz çok iyiydi. Biz çok yüksek bir puan aldığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Evet bak o da var.
O gerçekten çok iyiydi.
Aynen.
Aynen.
Kısmet diyoruz. Dualarınıza talip.
Çok güzel geçecek ama. Çok güzel olacak.
İnanıyorum.
Ben üç saniye konuştum ben bile. <laughs> Gördünüz kim seviyor kameraları.
Öyle. Üç saniye konuştu.
Oradan atladı geldi yani, daha nasıl anlatayım?
Bu arada ben de rimel sürmedim ama bir şey olmaz ya.
Vereyim mi?
Rimelsiz de güzel bence.
Üstüme gelin ya.
Kamerayı çevirir misin ya? Bu kız haksızlık yapılıyor gerçekten.
Hı.
Yani bu kız sürekli kameralara çıkmıyor, asla çalışmıyor. Bölümlerde asla yok bu kızın. Kendi halinde kamera görürse kameralara Ya evet,
Gözde içerik üretmeye çalışıyor. Evet,
Betül Şenol
ekmek
bırak kaçıyor
yalnız değildir.
parası.
kameralardan.
Ben gerçekten Gözde'yi sevdiğim için yapıyorum.
Betül değildir.
Yoksa kimsenin kanalda böyle değilim. Yoksa çok kanala çıktım.
İşte bu kızın farkı bu arkadaşlar.
Ah.
Bu kız gözde için yapıyor.
Aynen.
Hashtag Betül Şenol yalnız değildir. Bay bay. Görüşürüz. Şimdi çeyrek finalden çıkınca bir görüşürüz.
Evet, merhaba. Bu aslında e, Gözde'nin kanalı. Ama Gözde şu an finalist olduğumuz için çalışıyor.
Finale kaldık. Yani biz en son çeyrek finale girerken çekmiştik. Sonra yarı finale kaldık. Yarı finale girdik. Şu anda da finale kaldık.
Ay ben ne diyorum sana ben?
Bu kadar. Şu an çok acelemiz var. Ayşen konuşabilir istiyorsan.
Evet. Eğer çekmeyi başarabilirsem ben Gözde için birkaç video çekeceğim. Şöyle gösterebilirim ortamı. Evet, finalistiz.
Davranışlar kişisel alanı ihlal eden ve mağdurda korku, huzursuzluk yaratan tipik ısrarlı takip eylemleridir. Arasında geçen ilişkiler sonrasında yapılan ısrarlı davranışların suç teşkil ettiği kabul edilmektedir. Özellikle mağdurun rızası ve iradesi dışında devam eden tüm temas kurma çabaları T C K yüz yirmi üç A kapsamında cezai sorumluluk doğurur.
Delil listemizde sanığın ifadelerinde de belirtildiği gibi ben kimseyi tehdit etmedim. Sadece eski sevgilime ulaşmaya çalıştım. Bu bir duygusal iletişim çabası gibi beyanları vardır.
Evet. Bakın. Gururdur. İkinci olduk. Birinci olamazmışız. <laughs> Ama olmayı denedik. En azından denedik. Ve güzel bir yarışmanın sonucunda kazanmış olduk. Evet, birlikteyiz.
Ay ben biraz kısayım. İkinci olduk. Videolar yayınlanacak.
Güzeldi. Eğlendik yani. Beklemiyorduk.
Çok çok eğlenceliydi bu arada.
Evet.
Yanlışlıkla olur mu yani insan finalde?
Evet. Evet. Ama final aşaması biraz gurur kırıcı.
After'da anladım.
Ha, okey, tamam. Ama sonuç olarak ikinciyiz de. Kızları da çekelim. Zeynep'ciğim, ne düşünüyorsun?
Evet Zeynep, düşüncelerini.
İkinci olduk. Gururluyuz, mutluyuz.
Evet.
Güzel geçti. Yine de iyi ilerledik gibi bence.
Yine <laughs> elbette ikinciyiz ya.
Bence bu arada çok iyi bir deneyimdi. Ben buradaki öğrendiğim şeyleri okul hayatımda hiç görebileceğimi düşünmüyorum. Yine de iyi ki katıldık. Ayrıca ikinci olmak da gayet iyi.
Gayet okey.
Evet.
Evet, şimdi gidiyoruz. Buyurun Nazmiye Hanım. Düşüncelerinizi alalım.
Merhaba.
Ama kameraman benim ama ama kameraman benim.
Tezim yanlış çıktı. Ay ay pardon pardon, çok özür dilerim.
Röportaj yapıyoruz.
Yine kalacağımı biliyordum. Ama finale, yarı finale aa ama
Ben yarı finalde geçeceğimizi düşündüm. Düşünüyordum. Ama biz savunmada çok çirkin.
evet.
Çok.
Evet lütfen düşünceleriniz. Betül Hanım, bir ödül daha almışsınız duyduğumuza göre. Ne ödülü?
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Profesör Doktor Yeni, Feridun Yenisey'den en iyi konuşmacı ödülünü aldım.
Artık bu videolarda,
Hediye de aldı.
Hediye de aldım.
artık bu videolarda Betül konuşacak ödülü var. Kimse ona laf söyleyemez. Evet, şimdi Gözde'ye kamerasını veriyorum. Buyurun.
Evet. Tebrik ettiğinizi düşünerek teşekkür ediyoruz takımca. Ee, öyle gurur duyuyoruz. Çok emek verdik. Emeğimizin karşılığını aldık. Gerçekten çok emek verdik. Çok uykusuz kaldık. Çok çalıştık. Ve sonuç budur. İkinci. Ve artık paydos vaktidir. Betül Hanım, <laughs> en iyi konuşmacı ödülünü aldınız. Yenisey tarafından. Feridun Yenisey, bilenler bilir.
Arkadaşlar orada anladım ki gerçekten gönüllerin birincisiyim.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Ben ondan sonra ben bir havalar, bir pozlarda, böyle bir bakışlar falan.
<laughs>
E, güzel bir gün oldu. İki gün de aslında iyiydi ama dün yaşadığımız stresten sonra bugünün ilaç gibi geldiğini kimse inkar edemez.
İnkar edemez.
Hala bir yarışmada gibi.
Savunmanızı alalım. Betül Hanım, savunmanız.
Ya gerçekten bir refleks oldu ama bir iddiayı savunuyoruz, bir işte bir iddiayı, bir savunmayı.
Savunmayı ve sürekli farklı.
Daha sonra böyle Hatta son bir şeye girerken, yarı finale girerken Nazmiye şaşırdı.
Ben çok kötü oldum, evet.
Biz ne yapıyoruz? Aynen, aynen hepimiz böyle şey olduk ne?
Neredeyiz dedim yani.
Ve karşımızdaki bir takım sabah şey yaptı.
Çünkü arada beş dakika bile de.
Suçu kabul etmemeleri gereken savunma tarafındayken <laughs> dediler ki suç oluşmuş. <laughs> Yani orada aslında o tamamen bizim ruh halimizdi.
Evet.
Şizofren gibi hissettik yani iki gündür.
Aynen.
O yüzden de mental yorgunluk ve fiziksel yorgunluk çok fazla. Şu anda gidip uyuyacağız.
Aynen.
Evet. Sadece uyumak istiyoruz. Bakın çok yorgunuz. Nazmiye Hanım sizden son bir söz.
Ay ben de evet.
Ayşe Hanım size de geleceğim.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Öncelikle Betül arkadaşımı.
Ya arkadaşlar.
Söyleyeyim de. Çağlayan. Yani çok mutluyum, bilmiyorum.
Ne olur söylemeyin onu.
Bu kadarını beklemiyordum. Ama neyse ki aldık. Yürüyemiyorum ya konuşurken. Sonra işte gerçekten Betül'ün dediği gibi bir yerde ben komple gittim.
Hep
Yani bulduğum şeyler bile karşı tarafın yararına ve onları yazı- yazdım yani.
Ve finale gidiyorduk.
Söyleyeceğim diyorum ve finale gidiyoruz.
Finaldeydik.
Finaldekiler benden önce söylediği için söylemedim ben bu arada. Yanlış olduğunu orada anladım yani. Gerçekten çok zordu. İki dakika bile nefes molası veremedik yani.
Evet. Bu arada yarışmayı anlattık mı bilmiyoruz ama tam bir farazi dava olmasa da ona benzer böyle bir
Aynen.
biraz bağırın, ezandan sesimiz gitmeyebilir.
iddia tarafı. Evet ya. Bir iddia tarafını bir savunma tarafı e, olarak olayı yorumladık.
Ve bu kurayla belirlendi.
Aynen.
Biz seçmedik.
Evet, biraz da münazara gibiydi.
Aynen.
Birbirimizle atıştık, çürüttük falan.
O yüzden biz iki taraf için de hazırlıklıydık ama bunu tabii ki beş dakika önce başka bir şey savunup beş dakika sonra başka bir şey savunmaya başladığınızda tamamen yani odak noktanız, neyi ne söyleyeceğiniz her şey karışıyor.
Evet. Tamamen dönüyorsun. Çok zorladı. Aynen. Buramız uyuştu yani gerçekten.
Gerçekten gözlerimiz aydın.
Ve güzeldi.
Evet.
Hak ettiğimiz bir başarıydı.
Evet.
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 Daha çoğunu da hak etmiştik.
Evet.
Ve
Ama bazı sınıfsal olaylar vardı.
Teknik aksaklıklar.
Sınıfsal bir olaydı. Biz o sınıfta değildik sadece.
Evet.
Evet. Hukuki açıdan da
yine de
Ama bu arada dediler ki üçüncü sınıf bilgilerinize göre aynen yani üçüncü sınıfın üstüydünüz dediler.
çok iyi.
Bu bize yetti yani.
öyleyizdir biliyorsunuz.
Gururumuz o.
<laughs> En önemlisi bu yarışma benim bu kızları tanımama vesile oldu. O yüzden bu yarışmayı yapıyorum. <laughs> Betül'e teşekkür ederim. Betül çünkü.
Ben.
Ay, iyi ki varsın.
Evet bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Öpüyoruz.
Görüşürüz.